Herkese merhabalar Uygulama Akademisi takipçileri. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle iPhone'da denetim merkezinin ayarını inceleyeceğiz. Denetim merkezi ayarında bakalım nasıl bir uygulama ya da üye ekleyebileceğiz. Nasıl o üyeleri ya da uygulamaları düzenleyeceğiz ve ana ekrandan nasıl denetim merkezine erişebileceğiz. Şimdi ilk önce ayarlardan denetim merkezine gidelim.
Seçilen, ekran kaydı. Ayarlar, 2 yeni öğe. Ayarlar. Ara. Apple, uçak, Wi-Fi, Bluetooth, hücre, kişisel, VPN, bildirimler, ses ve rahatsız etme, ekran süresi, düğme, genel, düğme, denetim merkezi, düğme.
Evet, gidiyoruz buraya.
Denetim merkezini görüntülemek için ekranı en alt noktasından yukarı doğru kaydırın.
Evet arkadaşlar, denetim merkezine geldik. Şimdi bakalım bende hangi uygulamalar ya da üyeler eklidir. Yani hangi denetimler eklidir bende.
Uygulama, ev denetimlerini göster. Açık.
Ev denetimlerini göster açık bende. Bu şu demek arkadaşlar, ev uygulamasında aksesuarları yani gösteriyor. O denetime dahil ediyor. Eğer bu açıksa sizde. Şimdi Dahil edilen denetimler diyor.
dahil edilen denetimler. Başlık.
Bakalım.
Hesap makinesi. Dahil, yeniden, sayaç. Yeni, el feneri. Yeni, kamera. Yeni, ekran kaydı. Yeni, NFC etiket okuyucu. Yeni, uyku modu. Yeni, daha fazla denetim. Başlık.
Evet arkadaşlar, bende bu kadar denetim dahil. Şimdi bir denetimi, bir üyeyi biz düzenleyelim.
Uyku modu.
Uyku modu.
Eylemler var.
Uyku moduna geldik. Üstüne geldik. Şimdi baş parmağımızla aşağı yapalım.
Sil.
Sil diyor.
Yukarı taşı.
Yukarı taşı.
Etkinleştir. Saptanmış.
Etkinleştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu uyku modu bizde en aşağıdadır şu an. Şimdi biz bunu yukarı taşısak
NFC etiket okuyucu.
NFC
Eylemler var.
Okuyucunun üstüne gelecektir. Yani onun üstünde kalacaktır. Bakalım.
Uyku modu. Eylem, yukarı taşı. NFC etik, Apple TV Remote.
Bir saniye.
Ekle, alar, ekle, daha, yeniden düzen, NF, yeniden düzen, uyku modu. NFC etiket okuyucu.
NFC etiket okuyucunun üstüne geldi.
Eylemler var.
Ama eğer biz bunu şimdi İki seçenek olacak bize. Çünkü artık üsttedir biraz bu uyku modu. Eğer biz bunu aşağı taşısak,
Uyku modu. Sil. Yukarı taşı. Aşağı taşı. NFC etiket okuyucu altına taşındı. Alan.
evet, NFC etiket okuyucunun altına taşındı diyor. Yani böylelikle istediğiniz üyeleri ya da uygulamaları siz böyle de düzenleyebilirsiniz. Eğer herhangi bir denetimi silersiniz, o denetim dahil olmadığın denetimlere eklenecektir. Yani öyle oluyor. Şimdi bakalım eklenmiş olmadığı denetimler hangisi?
Apple TV Remote. Ekle. Alan. Ekle. Apple TV. Apple. Ekle. Araba kullanırken rahatsız etme. Araba. Ekle. Büyüteç. Büyüt. Ekle. Denetimli erişim. Denetimli erişim. Ekle. Düşük güç modu. Ekle. Erişilebilirlik kestirmeleri. Ek. Ev. Ekle. İşitme. Ekle. Kod tarayıcı. Ekle. Koyu mod. Ekle. Kronometre. Ekle. Metin puntosu. Ekle. Müzik tanıma. Ekle. Notlar. Ekle. Ses tanıma. Ekle. Sesli notlar. Ekle. Wallet.
Evet arkadaşlar,
Wallet.
ben de <laughs> bu kadar eklidir. Yani daha doğrusu bu kadar eklenmiş olmadığım denetimlerim var. Şimdi birini seçelim ve ekleyelim.
Sesli, ekle, ses, ekle, not, ekle, müzik, ekle, met, ekle, krono, ekle, koyu, ekle, kod, ekle, işit, ekle, ev, ekle, eriş, ekle, düşük, ekle, denet, ekle, büyük, ekle, araba, ekle, Apple, ekle, alan, ekle, alan, ekle, alan, düğme.
Şimdi arkadaşlar alarmın üstüne geliyoruz.
Ekle, alan, düğme.
Mesela sola kaydırıyoruz ve ekle butonuna basıyoruz.
Ekle, alan, daha fazla denetim, başlık.
Ve ekle butonuna bastıktan sonra artık alarmımız eklenmiştir. Şimdi ayarlardan çıkalım
Ayar.
ve ana ekrandan denetim merkezine gidelim. Şimdi pil yüzdesini baş parmağımızla buluyoruz.
Pil gücü %76. Şarj etmiyor.
Evet.
Durum çubuğu öğesi.
Ve bu hareketi yapacağız arkadaşlar. Üç parmağımızla ekranın altından yukarıya gidiyoruz.
Denetim merkezi. Uçak modu. Anahtar düğme. Kapalı.
Evet. Yani
Eylemler var.
aşağıdan yukarıya çekiyoruz böyle üç parmağımızı. Kaydırıyoruz daha doğrusu. Ve denetim merkezimiz açıldı şu an. Yani girdik biz buraya.
Yani ana ekrandan böylelikle ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım.
Uçak modu. Anahtar düğme. Kapalı. Eylemler var.
Evet.
Hücresel veri. Anahtar düğme. Kapalı. Wi-Fi, Nurlan, Bluetooth. Anahtar düğme. Açık. Eylemler var.
Yani buradan da arkadaşlar bu ayarları yapabilirsiniz. Yani uçak modunu açıp kapatabilirsiniz. Wi-Fi aynı şekilde, hücresel aynı şekilde, Bluetooth aynı şekilde. Yani buradan ayarlardan sizin girmenize yani ihtiyaç yok. Buradan da yapabilirsiniz bu ayarları.
Ortam denetimleri. Çalmıyor. Çalma. Önceki parça. Oynat. Düğme.
Şimdi bakalım.
Eylemler var.
Burada işte alarmımız ekli mi? Yani eklenmiş olması lazım.
Sonraki parça. Soluk. Yönü kilitle. Rahatsız et. Parlaklık. Ses yük. Ekran ya. Eve ekledi. Hesap makinesi. Sayaç. El feneri. Kamera. Seçilen. NFC. Uyku modu. Düğme. Alarm. Düğme.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alarm eklidir. Alarm uygulaması eklidir. Şimdi biz buna tıkladığımızda alarm açılacaktır.
Alarm. Saat. Düzenle. Düğme.
Evet arkadaşlar, alarmımız açıldı. Yani dediğim gibi buradan da denetim merkezinden de erişebilirsiniz. Eklediğiniz uygulamalar olsun ya da eklediğiniz üyelere erişebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz size faydalı olacaktır. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Mail. Ekran kaydı sürüyor.